Merhabalar, Sudokrem ile Annelere Bir Nefes yoga serisinde bugün bebeklerle ve çocuklarımızla duyusal egzersizler nasıl yapılır onu anlatacağım size. Öncelikle duyusal egzersizler nedir ve neden gereklidir? Duyus, duyusal gelişim, motor gelişimin, fiziksel gelişimin de temeli aslında. O yüzden duyumuz ne kadar gelişkin olursa fiziksel gelişimimize de o kadar katkı sağlayacak. Peki nedir bu duyusal gelişim? Dokunarak hissettiğimiz ve hissederek algıladığımız tüm gelişim basamakları duyusal gelişime giriyor. Peki nasıl egzersizler yapacağız? sıfır aylıktan bir yaşına kadar ve daha sonra büyüyünce de uygulayabileceğiniz temel hatlarıyla anlatacağım. Birkaç egzersiz göstereceğim şimdi sizlere. Yeni doğmuş bir bebeğimiz. Onun duyusal gelişimini nasıl destekleriz? Öncelikle bebeğimizle temas ederken, ona en çok vakit geçirdiğimiz zaman onu emzirirken veya beslerken onunla bol bol dokunacağız ve temas edeceğiz. O emerken mutlaka elini göğsümüze koyacağız. Daha yaklaşabiliriz, elini yüzümüze getirmesini sağlayabiliriz. Tenimize mutlaka temas edecek. Bu şekilde. Aynı zamanda babayla temas da önemli. Emzirme işlemi bittikten sonra babanın da üstünde bir şey yokken, çünkü ten tene temas çok çok önemli. Sırtına alması, tenini hissetmesi, onların da hissetmesini sağlamamız gerekiyor. Sonrasında diyelim emzirdik, rahat oturma saati. O zaman yüzü koyun bu şekilde dururken, yüzü koyun egzersizler çok çok önemli. Çünkü baş kontrolü ve sırt kaslarını geliştiriyor. Burada ellerini yere koyup burada altına bir yastıkla destekleyebiliriz. sıfır altı aya kadar bebeklerimizi bir yastıkla destekleyebiliriz. Başını bu şekilde ara ara kaldırması bile boyun ve sırt kaslarına çok iyi gelecek. Elleriyle bu şekilde teması duyusal olarak yine basınç hissini geliştirecek. Sonra yine oyunlar oynarken ne yapacağız demiştik? Temas. Her zaman elimizle temas. Yüzüne dokunması, yüzünüzü yüzüne getirmeniz, ona şarkılar söylerken aynı zamanda tüm vücudu temas etmesini sağlamanız, elini daha sonra ayaklarını da bu şekilde önünüzde yatıyor diyelim. Şu şekilde ayaklarıyla kendinize temas ettirmeniz. Sonrasında sizle temastan başka e, değişik dokulu oyuncakları temas ettirmeniz, bacaklarına, ayak altına olabilir, ellerine. Bunları büyük bebeklerde nasıl uygulayabiliriz? Mesela oturuyor diyelim. Otururken ellerine farklı oyuncaklar vermek, onlarla temas etmesini sağlamak, bir elinden bir eline aktarmasını sağlamak. Ayakta duran bir bebek için bile farklı materyaller hazırlayabilirsiniz. Nedir mesela duyusal materyaller? Dışarıdan topladığınız yapraklar Çimen parçaları, bunlar çok güzel bir materyal. Kum, toprak, taş, hepsi materyal. Ama diyelim dışarı çıkmadınız, evde ne yapabilirsiniz? Un, unla suyla hazırlayacağınız bir hamur, kurabiye hamuru veya kuru fasulye, nohut, eğer küçükse, yutma ihtimali varsa bunları bir poşetin içinde verebilirsiniz. Bunları ayaklarıyla temas ettirebilirsiniz, elleriyle temas ettirebilirsiniz. Tıraş köpüğü sokup dışarıda bir ortamda veya evde bu şekilde oynamasını sağlayabilirsiniz. Yani değişik dokulu her türlü malzeme bizim için duysal bir malzemedir. Şimdi gelelim topla neler yapabiliriz. Sallanmak da e, bebeklerde duysal gelişimi çok sağlayan, e, çok arttıran bir şey. Bu şu demek değil, bebeklerinizi sallayarak uyutun, sürekli sallayın değil. Oyun içerisinde sallanarak oyunlar. Oturabiliyorsa otur, oturur şekilde bu şekilde topun üzerinde sağa, sola, öne, arkaya ağırlık aktarımları yapabilirsiniz. Oturamıyorsa henüz bu şekilde yatırarak yine sağa, sola, öne, arkaya. Burada yine elleriyle temas etmesini, öne doğru giderken dengesi bozulacak, bütün kasları kasılacak, kendisini kontrol etmeye çalışırken kas kuvveti gelişecek. Yanda yan karın kasları, sırt karın, sırt kasları hepsi birden bir yandan da fiziksel gelişimi desteklenmiş olacak. Şu şekilde başını kaldırması yine boyun kaslarını destekleyecek. Bunlar aynı zamanda ileride skolyoz gelişimine de engel olan egzersizler. Biliyorsunuz o da günümüzde çok yaygın rastladığımız bir sıkıntı. Yine oturduğu yerde zıp zıp zıplaması olabilir. Veya ayakta duran bir bebek topla nasıl oynayabilir? Buraya tutunabilir, siz de toptan tutabilirsiniz. İleri geri, sağa, sola, ayaklarının üzerinde ağırlık aktarma. Bunu yaparken kalçasından aşağıya basınç yapabilirsiniz. Taban altı basınç hissi gelişir. Yine duysal uyarı vermiş olursunuz. Topla oynamanız bile, oturdunuz mesela, bir topu birbirinize atmanız. Aslında oynadığınız birçok oyun zaten duysal gelişimi destekliyor. Genel olarak kabaca anlatmaya çalıştım. Varsa sorularınız her zaman yorumlardan da bize iletebilirsiniz. Bugünlük de duysal egzersizlerimiz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.